Tamam.
Biz de her sıfır arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak.
Evet, şaka bir yana bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. İlk defa. Evet. Hadi. Evet arkadaşlar. Bugün Build Battle. Evet, Build Battle oynayacağız. Build Battle'daki amacımız çıkan şeyi çizmek olacak. Ve bu bizim için de zorlu olacak. Video çok güzel olacak. Aa. Hop. Aa. Tamam, neyse, oyun başlıyor. Silindir şapka, civciv kek, örümcek, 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 örümceğe verin. Örümcek, örümcek. Hadi, hadi örümcek. Ah, hadi örümcek. Bu ne oğlum? Neyse. Ya bir dakika dur. Bizim bunun için dur lan. Parti şapkası. Heh. Git şuradan. Parti şapkası mesela şunu yapabilir miyiz? Şöyle bak. Şöyle bir şey var. Hop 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 hop. Hop, tamam, bu kadarlık yeter bence. Yeter mi? İyi. İyi, mükemmel. Mükemmel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel oldu. F2'ye basarak screenshot alıyor değil mi diyeceğim. Oyun dondu. Heh. Tamam. Şimdi kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, yine de kendimi avutamadım, yine de kendimi avutamadım. Allah Allah. Ah, silindir şapka ne? Aa, silindir diyor değil mi? Ben şey yaptım. Aman uğraşamayacağım şimdi. Parti şapkası yaptım ben. Silindir diyormuş. Of, uğraşamam şimdi ya. Tamam, yaptık mı şapkamızı yaptık.
Silindir diyormuş. Tamam dur. Hop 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 hop. Tamam. Mükemmel oldu, mükemmel. Yeri de sign yapalım. Şu. Oha çok güzel lan. Tamam. Şimdi bu birazcık wizard şeyine benzeyecek. Ne bakıyorsun lan? Bunlar da böyle yapıyor. Tamam. Sıkıntı yok. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop. Tıp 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 tıp. Hops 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 hops. Ne oğlum? Hiçbir şeye benzemedi bu arada. Bence ben videoyu kapatmalıyım. Dur ya, bu ne? Abi. Of. Dur. Tamam. Tamam, çok mükemmel olmuş bu arada. <laughs> Abi bu ne? Ne olur bir silindir şapka diye şey mi var? Abi silindir şapka ne? Dur dur dur. Silindir şapka ne? Silindir şapka. Abi bu muydu? Ciddi misin? Neyse bizimkisi de belli diyor. Silindir şapka buymuş aslında ya abi. Abi ya of, aslında yapardık biliyor musunuz? Ben ilk başta anlamadım. Aslında yapardım biliyor musunuz? Ben anlamadım. Bak böyleydi işte. Oraya gibi. Abi ya. Bu dakikada yapamam. 30 saniye bekleyemem. Hadi. İlk bana gelmesin. Of. Güzel ha. Aslında kötü vereyim ya. Bundan güzeller var. Aa, dur ne yazıyor? Yan kopya çekme. Kötü oraya bu. Bu oraya. Dıp. Dıp. Ay dıp dıp. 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 Oğlum niye bu kadar çok HVIP var? Ne bu da oraya? Ha bu bizim yanımızdaki, dur kötü verelim. Ha bizim yanımızdakisi. Biz burada mıyız? Yok şuradayız herhalde. <laughs> Abi Koni yazıyor ya. Abi ben niye böyle ya, Allah Allah, bu ne oğlum? Bu benimkisinden kötü bence. Bu ne? Ha. Benim kazanmam pok. Aa. Yaratıcı da. Şapkaya odaklan abi, şapka çok kötü. Yaratıcı da askılıkta da. Ha, şapkaya odaklanmamız lazım. Oo. Bu ne? Ben beğenmedim. Ama kendine göre güzel. Ben beğenmedim bunu. Cız olmuş. Hayda hayda, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, hayır. Bu ne? Bu sefer Britanya askeri. Bak bu güzel olmuş bak. Bu güzel. Bu mu kazandı? Tamam. Tamam. Şurada oynayalım diyeceğim de olmayacak. Buna bu ya. Dur neyse, bir şey yapayım. İkinci kaydı başlatayım hadi. Tamam. Vaa. Evet. Bu ne oğlum? Hadi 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 oyunu başlat. Oyunu başlat Fuat abi. Aa! Allah Allah. Abi bu sefer iyi yapacağım. Bu sefer güzel yapacağım. Bu sefer çok güzel yapacağım. Bu sefer eminim. Bence emin değilim. Aa, sandık sandık sandık. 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 Çok güzel. Chest direkt. Oh, sandıkmış. Tamam. Dur. Dur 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 dur. Koy şunu şuraya. Hangisini? Şu akasya. Akasya. Akasya yok. Akasya olmaz. Odun. Şu olur. Şu yok, bu da olmaz. Ben seçene kadar bitecek, o yüzden şunu seçelim hemen. Beyaz.
Tamam. Tamam. Aa, dur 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 dur. Bu güzel değil. Bir dakika. Ah! Yerler kırıldı. Dur çimen. Ops, alalım. Hadi hadi. 3 4 1 2 3, tam. 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 3. Şurayı yanlış yapmışım. Neyse böyle şöyle yapalım işte. Ya of. Şimdi 3 tane çıkacağız. Allah Allah. Benimkisi kötü olacak. Anladım. Çok büyük bir sessizlik var şu anda. Ben de farkındayım. Canınız sıkıldı biliyorum. Ah! Benim de canım sıkıldı. Abi bana mı baktı oradaki? Bana mı baktı oradaki? Bakma bana. Benimkisi kötü oluyor zaten. Ben bakarım, siz bakamazsınız. Tamam mı? Ha, dur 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 dur. Bir hatada giderim ben zaten. Aslında oluyor ya.
Ah, hayır. Dur bir dakika, hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Aa dur. Dur, bitiremeyeceğim, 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 bitiremeyeceğim. Bitiremeyeceğim, bitiremeyeceğim. Aa süre yok. Tamam tamam tamam. Yetiştim, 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 yetiştim. Tamam yetiştim. Yetiştim, sıkıntı yok. Ben buna yetiştim. Aa. Sandık kır. Aa tamam. Nasıl? Nasıl? Tamam kalsın şöyle. Ah. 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 Sandık, iki sandık, elmas sandık, altın sandık. Yazamam işte. Bak bu açılan sandık yapmış. Bu da benim aklımdan geçti. Tabii fikir güzel de. Aslında çok da uğraşmış. Ama beğenmedim. Kusura bakma. İşte bu ya. Yapı dediğim budur abi. Yapı dediğim budur. Bak güzel basıyorlar, bak bak. Bak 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 bak. Güzel basıyorlar. Güzel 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 oylar görüyorum. Oo. Dur, çok kötü vereceğim. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü vereceğim. Çok kötü vereceğim. Benim kazanmam lazım. Adam Legendary mi verdi ona? Bak bu rengini çok güzel yapmış ama bu çok kötü. Bak rengini çok güzel yapmışsın. Ama şu ne abi? Ya hadi tamam, hakkını yemeyelim. De yanmış ya. Bu güzel. Bu güzel. Bu kazanmaya geliyor, benden iyi yapmış. Rengini tutturmuş. Rengi tutturmuş. Ama dur, benim kazanmam lazım. <laughs> Abi bir tane elmas ne sadaka mı veriyorsun ya? Evet tamam. Sandık.
Kesinlikle hak ediyor. Abi bu ne? Abi gemi yapmaya çalışmıyoruz ki, biz sandık yapmaya çalışıyoruz. Abi yapı güzel de. Bir dakika lan, gülüyorlar, ben mi bir şey anlamadım. Benim kazanmam lazım. Çok kötü. Buraya da sandığı koymuşsun yani. Silseydim bari. Ah. Kötü. Hadi oğlum, bitecek. Zaman bitecek, hadi hadi. Birinci benim zaten, hadi. Abi yeter, bu ne? Zaman yok zaman. Oğlum bir de şey yapmış. <laughs> Kanka bu masara. Oğlum bu turuncu açacak değil mi? Ya abi herkes bundan yapmaya başladı, tamam ya. Bu mu birinci? Üçüncü olmuşum. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Ama bu mu birinci? Benimkisi daha güzel. Neyse görüşürüz.